Ama bak Selim Aşkın, bak Selim Aşkın, bu kandili kırık fanus sönük dediğin adamların hiçbirisi rantçı değil. Hiçbirisi ihale peşinde koşmuyor. Hiçbirisi arsasını alıp yeşil alanı imar açmak istemiyor. Bunların hepsi senin çevrendeki rantçılardan daha onurlu, daha şerefli, daha haysiyetli insanlar. Bir pazar yeri hikayemiz var.
Dur dur. Aytekin'i alkışlanır burada arkadaşlar. Buraya kadar. Bak olmadı. Aytekin'e daha güçlü bir alkış. İyi çekin arkadaşlar.
Bakın bir pazar yeri hikayemiz var. <clears throat> Şimdi diyor ki pazar yeriyle ilgili yalan söylüyorlar. Pazar yerinde rant yok bilmem ne yok. Rant anlatacağım ben size. Şimdi biz yeni seçildik. Yani ilk yılda işte pazar yeriyle ilgili mesele gündemi geldi. Meclis olarak encümene yetki verdik. Tabi bu arada ben o kısmını bilmiyordum. Zafer Biçer kardeşimden öğrendim. Zafer kadından dört yüz on milyar lira yeri almış. on iki dönümdür orası arkadaşlar. on bir bin sekiz yüz küsur metrekare. Tapuya gidiyor Zafer. Tam tapu işlemi yapılacak. Arıyor Selim Aşkın. Zafer orayı biz pazar yeri yapacağız, alma diyor. Tamam diyor Zafer, memleketi pazar yeri yapılacaksa almayayım ben diyor. Ve o mecliste biz encümene yetki verdik. Encümende de Ahmet Mutaf'la Mehmet Leblebici var. Çağırıyorlar kadını. Hatta o toplantıyı Ahmet abi anlattı bu kısmını da. Ahmet Palabıyık'la Ali Mumcu katılmış. üç yüz seksen beş milyar liraya kadınla anlaşıyorlar.
Kaç anlaşıyorlar arkadaşlar? Ben söylemiyorum. Aytekin Şadan söylüyor arkadaşlar.
O zaman meclis üyesi.
O zamanın meclis üyesi özellikle. Biz buna itibar etmeyelim de kime itibar edelim? Yani itibar etmememiz gerektirecek bir durum var mı? Yok. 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 Onun bu söyledi.
Hatta kadın diyor ki yüz yirmi beş milyarını verin, ev alacağım. O diyor ki yirmi beşini veririz, kalanını yılbaşında veririz. Biz belediye aldığı rahatladık. Aa, iki ay sonra bir duyduk, mumcu almış. Ya arkadaş, şimdi alabilirsin bak bu mumcu, ben kimsenin servetini geçen gün söyledim, kimsenin servetini Allah ziyade etsin. Allah daha öyle hani memleketi istihdam sağlayan beş on daha zengin versin ama bu adam akıllı, akıllı olmaz para kazanamaz ki. Pazar yeri demek yeşil alan demek. Yani kullanılmayacak alan demek. Şimdi kullanılmayacak alanı dört yüz dört yüz elli milyar bir kafası çalışan adam verir mi para? Vermez. İki ay sonra dilekçe geldi. Pazar yerini buradan kaldırın diye.
Ne dedi? İki ay sonra bir dilekçe geldi diyor. Buradan diyor pazar yerini kaldırın diye diyor. Ne demek istiyor? İmar açın demek istiyor. Değil mi? Anlamayan falan var mı burada? Ha, şimdi belediye meclis üyesini biz güveniriz arkadaşlar. Anlıyordur. Devam et.
Yani pazar yeri olacaktı burası. Paramız yok bilmem ne yok. Tamam onu da geçtik, aldık koyduk. Şimdi yazmış Selim Aşkın projelerini.
Oraya adresi gösteriyor. Kapalı spor salonu karşısına yirmi altı bin metrekare diyor. O gün de söyledim. Oranın toplam uzunluğu on iki bin metrekare. O Yamanlıların, Mumcu'nun aldığı yer, Selçuk'un yeri dibindeki on dokuz bin sekiz yüz metrekare. yirmi dönüm civarındadır. yirmi altı dönüm falan değil yani. Şimdi sen buraya pazar yeri yapacaksan üç ay önce hem şimdi meclisten hem de seçilmiş bir dahaki meclisten olan adama kenarlarını çevirttirir misin? Bir sürü masraf yapıyor. E pazar yeri yapacaksan niye bu masrafları? Arkadaş biz buraya pazar yeri yapacağız. Senden istimlak edeceğiz desene. Bakın arkadaşlar, eğer oradan pazar yeri kalkarsa yaklaşık arsa bedeli iki buçuk trilyonu çıkıyor. iki trilyonluk bir rant var orada.
iki trilyonluk rantı az söylemiş arkadaşlar.
yüz ona çıkarsak, biz, biz de yetkimizi kullanır, yüz ona çıkarsak
Yüz, yüz ona çıkarsa. Biz kendi yetkimizi kullanarak. Fazla.
Biraderle de görüşümde yapalım. Beş gibi biz düşündük orayı. Tamam mı? Orada bir şeyler yaparız ama çok fazla bir şey. Arada çok rakam var. Onlar bir şey söylemeye gerek yok.
beş de çok fazla pazar alanı olan bir yere kim verir tabii.
Neye göre hesaplıyorsunuz peki o beş milyonu bulurken?
Kim verir size o beşi?
Yani
Yani biz orada neye göre? Üzerindeki arsa bedeline göre hesaplıyoruz.
beş milyon istiyorum diyor. Eski paraya göre beş trilyon istiyorum diyor.
Şuraya belirtebilirsiniz.
dört bin beş yüz lira yazıyorum ben buraya.
Totali mi yazacağım? Metrekareye de yazabilirsin.
Total yazsın.
dört bin beş yüz istiyorsunuz burası.
Lütfetti beş yüz bin lira düştü şimdi. E niye sevsin bu insanlar beni? Sebep ne? Hüseyin Tosun dik diyorlar. Ha, dik. Hüseyin Tosun inat diyorlar. Hüseyin Tosun inat. Sen elhamdülillah beş sene zamanımız geçti, bu millete hizmet ettik. Eğer bir tane, bak üstüne basarak söylüyorum, buna benzer ispat edebilecekleri bir tane belge getirsinler veya bir şekilde şahit getirip ispat etmişsinler. Eğer o gün o görevi bırakmazsam namerdim. Önce, önce farkındaysanız gene bu dönemdeki aday tanıtımına çıkarken Ya Rabbi bize adaleti nasip et diye çıktım. Gene söylüyorum, Rabbim bize önümüzdeki beş sene içerisinde adaleti nasip etmeyecekse bu görevleri nasip etmesin arkadaşlar.